Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Akif, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta ım, bu görevler var. Ben ödülleri de yeni karakter gelecek, onun için şey yapıyorum ama otuz sekiz gün sezonun bitmesini bekleyeceğim. Nani ne zaman gelirse ben Brawl Pass biten, bitmeden bir gün önce artık şey yaparım ama hızlıca ben videodan sonra da kasacağım zaten. O şekilde. Şurada bir büyük kutu var. Ben otuz taş verdim. Bunları açtım. İyi yani otuz altıdayız. otuz yediye geçeceğiz. Kulüpten de bakayım. Şöyle bakalım. Şimdi ilk başta ne görevimiz var ona bakacağız. altı maç kazan savaş topu modunda diyor. Hemen hızlı bir şekilde savaş topuna Gale'la girdim. Ben ödülleri de video, videoda açmak istiyorum. Kasıyoruz.
Oh, that's smart.
Tak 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 tak. Bak bak geldi. Evet arkadaşlar izleyin. Oha! Çok basit oldu. Ya düşük kupada da Brawl Pass almak iyi ama şey oluyor yani. Ben diğer hesabımı alamadım Brawl Pass, bilmiyorum neden. Ödeme yöntemini iptal etmek gerekiyor. Onu nasıl iptal ediliyor bilmiyorum. Onun için alamadım ben yani. Gel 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 gel. Ben, ben çekiyorum buradan. Ben orada atarsınız diyecektim ama atamamış. Evet. Hadi kardeşim yürü git yürü git. Hadi bu maçı hızlı bir şekilde kazanalım.
Oh, Gale, you silly sausage. Kids today.
Neyse arkadaşlar.
No rest for the wicked.
Yürü git kardeşim. Yürü git lan. Güzel aldık aldık hadi. Hızlan hemen.
Off I go. Oh, Gale, you kids today.
Arkadaşlar ben videoyu burada durdurayım, hızlı şekilde altı maçı kazanıp hemen gelelim. Arkadaşlar karakter değişti. Max aldım. Şimdi devam ediyoruz. Bunu bitirelim için. Bu maçta hatta beraber oynayalım. Sıkalım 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 sıkalım. Sonra gene kazanıp şey yaparım.
Hey, what happened? Let's go, come on, zip zip.
Uçurttum arkadaşlar. Hangi?
Who did that? I'm too slow.
Neyse arkadaşlar, ben devam edeyim. Altı maç sonunda kendi videoya geçelim.
T N T!
Evet arkadaşlar, kazandım. Bu bir kutu var bir tane. Onu o kalsın biriktirdiğim için açmayacağım. Şimdi hmm, başka ne görev var bakalım. Bunlar var. Hmm. Bunu yapalım. Altı maç kazanan Primo ile oyna. Ben Primo'yu alalım.
El Primo is here.
Tek hesaplaşmaya girelim ve bu görevi de yapıp size tekrardan gelelim. Arkadaşlar onu yapmadım.
Slow and steady wins the race.
Yapacaktım, yapamadım. Ben de Eyvallah öylesine bir hesaplaşma oynayayım. Bu videoda oynayayım hesaplaşmayı. Sonra ben zaten o görevleri yapıp kazanırım herhalde.
Off I go.
Şöyle bin üç yüz bin üç yüz vurdu.
Ah, shoot.
Hop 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 hop. Yanlış bana vurdu. Hop. Ah be.
I'm just gonna rest here for a minute.
Bir maç daha atalım bari. Tekrar oynayayım.
I'm a coming, I'm a coming. Off I go.
Şöyle girelim. Allah şunu. Hop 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 şekilde. Yarıla göre olsa da kaçalım şuradan. O zaman yapıştıralım. Allah kaç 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 hop.
Old Gale's gonna make it snow.
Oo çok iyi oldu bu. Hop hop hop. Hı. Önce arkadaşlar oynayamıyor oynayamıyor Türkler. Yabancılar çok kötü oynuyor.
Jeez Louise.
Çok kötü oynuyor. İlk adam beni öldürmeye geldi.
So what does this button do?
Hayırdır lan sen?
Gosh darn.
Oo ne oldu kardeşim?
No rest for the wicked. <laughs>
Neyse arkadaşlar. Geride kralda girelim.
I smell a rat.
Kralını girdikten sonra benim iş tamamlıyorum. on bin taşa da bir tane kostüm almak istiyorum. Onu da hangisi olacak? on bin taş değil. on bin yıldız puanı. Var karanlık mehmet falan var ama yapacağım şu an. üç bin sekiz yüz var. yedi bin iki yüz var. Kaldı. Şuna bir tane vuralım. Kalk. Bak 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 bak. Şimdi az kemiktir böyle. Yeki yapıştır onu. Vursun bir tane tak tak tak. Vuramadım. Bak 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 bak. Yapıştır bir tane daha. Aslanım benim.
Get out of here.
Arkadaşlar eğer günahlarım olursa ben zaten sürprizim var. Söyleyeyim ya da. Kişiye otuz beş T L'lik Google Play'de olabilir. Size işte satın alabilirim. otuz beş T L'lik taş yani. Yani ne kadar? seksen taş ediyor. Bence ne varsa buradan alıp taşlarını sahibi alabilir. Yok efendim. seksen az. yüz mü yüz isterseniz. Yani siz bilirsiniz. İsteyene vereceğim. Neyse arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı veya like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.